Burası Malatya'nın Akçadağ ilçesine bağlı Sahil Köyü Mahallesi. Bu mahallede tam 3 yıl önce Suçatı Hidroelektrik Santrali faaliyete geçti ve o günden bugüne vatandaşlar ciddi manada sıkıntı yaşamaya başladı.
Malatya'nın Akçadağ ilçesi Sahil Köyü mahallesinde kurulan Suçatı Hidroelektrik Santrali'ne giden sular hemen yanımda gördüğünüz üzere bu kanaldan geçiyor. Fakat bu kanal 1970'li yıllarda sandık kanal olarak yapıldı ve bu su seviyesini kaldıramıyor. Hemen yanımda gördüğünüz üzere sızıntılar meydana gelmiş.
Çift türbünü çalıştırmak için kanala aşırı su yüklüyorlar. Aşırı su yüklediği zaman taşkın oluyor. Bu taşkın da aşağıdaki bahçelere komple eşme toprak dediğimiz toprağı komple götürüp bahçelerin içine koyuyor. Bahçelerimiz şu anda göreceksiniz hepsi su içerisinde.
Kanal yükseklikle şu alttaki çukurdaki bahçeler komple burada taştı mı var ya, taştı mı ne toprağı varsa ne varsa buraya zarar verdiği gibi gölet alanını da dolduruyor alt tarafta. Fakat bu arkadaşlarımız kaç işte 3-4 sefer oldu, aynı vaziyet oldu. Kulak asmıyorlar. Tamam gidereceğiz diyorlar ama arkası yok. Kanallar 70'te yapılan bir kanal. Bu kanal suyu götürmüyor. İki türbünü çalıştırmıyor. Bu adamlar da iki türbünü çalıştırmak için kanal tam bırakıyorlar. Ha şu ileri gidin. Tamamen yüzüyor böyle suyun içinde. Bu bir taştı mı şu köyün arazileri, evler dahil hepsi bu suyla tamamen şeye gider, baraja.
Geçtikten bu yana 4 sefer sel bastı. Takip etmiyorlar. Aşırı hafif bir yağmur yağsa bile fark ediyor. Yani ta su çatıdan buraya kanalın tüm arazi düşünün.
Kanal taşıyor.
Kanal taşı bir de bura genelde riskli bir bölge. Sandıklı olduğu için Allah korusun bir kapak düşse en basitinde kesmeye kalksalar 10 saati bulur. 10 saat sonra da zaten Sincik'te kimse de kalmaz o zaman. Yani ben diyeceğim.
Vatandaşlar yaşadıkları bu kanal sıkıntısı karşısında DSİ'ye dilekçe verdi. Kanalın bakım, onarım ve tamiratının kendilerine değil yüklenici firmaya ait olduğu cevabını aldılar. Bunun üzerine yüklenici firmayla temasa geçen ve olumlu yanıt alan mahallelinin yüreği yine rahatlamadı. Çünkü tekrar oluşabilecek bir taşkına karşı deyim yerindeyse eli yüreğinde bekliyor.
Olduğu günden beri bu sıkıntılar var. Hatta geçen sene yine aynı böyle bir şey olmuştu. DSİ'ye verilen dilekçede kanalın yapımı, bakımı, onarımı, tamiratı yükleyici firmaya aittir. Elimizde de zaten yazısı mevcuttur. Bunu DSİ'de çıkardık. Şimdi biz bugün yetkili arkadaşla, yükleyici firmanın yetkili arkadaşıyla görüştük. Kendisi bize köylünün ne sıkıntısı olursa gidereceklerini söylediler. Ama bizim amacımız sıkıntı gidermek değil. Aşağıda bir can kaybı olduğu zaman o canı nasıl bize verecekler?
Sözünü ettiğimiz sandık kanal şu ana kadar 4 kez taştı ve vatandaşların hem bahçelerine hem de ağaçlarına büyük zarar verdi ve tekrar oluşabilecek bir taşkına karşı canlarının bile tehlikede olduğunu ifade eden mahalleli bu duruma bir an önce bir çözüm bulunmasını istiyor.
Yığma toprak dediğimiz zaman suyun önüne gelip bahçelere girdiği zaman ağaç köklerini millendiriyor. Millendirilen ağaç kökleri o ağaçlar bir daha yeşermiyor. Yani onu söküp yeniden dikmek lazım. Bu da köylü için belli bir zaman kaybı. Bir kayısı ağacı 8-10 yıldan aşağı verime gelmiyor. Şimdi bugün mesela millenen ağaçları biz söksek en azı 8 yıl bekleyeceğiz ki orada verim alalım.
Mesela şu ilerideki bahçe o bir taşmada gitti. Bizimki benimle yeğenimin işte. Alttaki bahçe komple ne toprağı varsa sürmüştük. Olduğu gibi hepsini baraja götürdü. Tabii ya, askıda kalıyor, ağaç kökler askıda kalıyor. Şey oluyor, sondajı ve şey var, sulama sistemi var bu arkadaşın. Tamamen doldu. Orayı temizlemek bir ayrı. Bir tane bekçiler var. En azından bekçiler, onun belli bir kodu var. O koduna göre gel suyu bakmaları lazım. İki bekçi yatıyor. Biri birini şey diyor, idare ediyor. Diğer birini idare ediyor. Adamlar baktıkları yok bu işe. Ama sonucu kötü olur böyle bir patlama.